Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün burada gördüğünüz duvarı yapacağız. Öyle bir duvardı evimde. Ben de burayı canlandırmak istedim. Bunun için bir plan yaptım. Taş duvar yapmaya karar verdim. İyi bir taş duvar yapmak için gerekli malzemeler alçı, kağıt bant, bir tane sünger, bu kadar. Çok ucuz maliyetli ve çok güzel gözüken bir duvara sahip olacağız. Öncelikle duvara şeritler şeklinde bandı çekiyorum. Birbirine paralel olmasına dikkat ediyorum. Yani çok da düzgün olması gerekmiyor aslında. Çünkü çok da düzgün olursa çok yapılı durur. Bizim istediğimiz doğal bir taş görüntüsü vermek. Bunun için işleme devam ediyorum. Arada bir kontrol ediyorum. Biri yukarıda biri aşağıdaysa eğer onları düzeltiyorum. Burada gördüğünüz gibi. Ben bununla uğraşırken arkadan bebişim de geliyor. Bana bakıyor. Sesten korkmuş, bant sesinden. Ben de ona bandı göstererek korkmamasını söylüyorum. Paralel bantları çektikten sonra ortalarından şeritler halinde bölüyorum duvar görüntüsü vermek için. Bir tuğlanın görüntüsünü verdikten sonra üste gelecek tuğlanın da onun tam ortasına gelecek şekilde şerit atıyorum. Yani bir önceki bir sonraki ile birlikte denk gelmeyecek. Üst üste iki tuğla görüntüsü olmayacak. Çapraz çapraz yerleştireceğiz. Şu anda gösteriyorum. Bu alt sıralar olduğu için pek anlaşılmıyor ama üste doğru çıktıkça daha detaylı görmüş olacaksınız. Burada hızımı almışken yapmaya devam ediyorum. Bakın buralarda daha net anlaşılıyor. Her bir tuğlanın ortasına bir tane daha bant çekiyorum ki birbirlerine çapraz bir şekilde yerleşmiş oluyor.
Çıkamazsın. Çıkamazsın.
Arada da minnoşumla laflaşıyoruz. Sıkılmıyorum tabi. Ben bu şekilde seri seri yapmaya devam ediyorum. Bu sırada kızım yaramazlık yapıyor arkada. Bebişimi gönderiyorum. Sonra 2 dakika sonra geri geliyor tabi. Uyku saati geldiğini fark ediyorum ve onu uyutup tekrar işleme devam ettim. Bantların son hali bu. Tamamlandı. Minnoşumu uyuttuktan sonra harcı yapmaya başlıyorum. Sanki bir kek yapacağım. Bu da bir un. Öyle düşünün. Un değil tabii ki, alçı.
Alçıyı döktükten sonra göz kararı su koyup kek kıvamına getirdim. Sonrasında buraya geldim tekrar. Bir sünger yardımıyla pıt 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 vuruyorum. Hızlanıyorum burada tabii, yoruldum artık. Bantların üzerine de vurup sabitliyorum. Her şey bittiğinde ellerim tertemiz. Yakından da bu şekilde duruyor. Bayağı temiz çalışmışım. Sonuçta böyle gözüküyor. Bir tane bant çıkarıp size gösteriyorum nasıl çıkarıldığını. Tam kurumadan yaptım bunu. Ve nihayetinde duvar görüntümüz oldu. Şu an yaş. Kuruyunca daha da güzel olacak. Bu duvar sadece 17 TL'ye mal oldu. Siz de yaparsanız yorumlarda lütfen belirtin. Bir sonraki projede görüşürüz.